Bak bu da okuldan arkadaşım.
Aman. Ay.
Çok yakışıklı. Arkadaş mı boyfriend mi?
Ay.
Teyzem geldi.
Ay ben çok fena. Ay. Ay ben çok fena. Ne yapıyorsunuz yavrum?
Jennifer yengeyle muhabbet ediyoruz. Ne oldu ki?
Bırakın şimdi muhabbeti. Kalk çabuk giyin. Acile gidiyoruz kızım hadi. Hadi.
Ne oldu ki?
Hastayım kızım, görmüyor musun? Gidelim acile artık, serumu veriyorlar, iğne mi yapıyorlar? Perişan etti bu grip beni. Ay, hadi, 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 hadi.
Çok geçmiş olsun.
Ay pardon. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Sağlığınızın kıymetini bilin çocuğum. Heh.
Yemeği kim yapacak şimdi? Akşam babamlar aç gelir.
Kızım bu halde ben mi yapayım? Tencereye bir hapşırsam hepinizi hasta ederim. Ay, ay.
Ben yaparım.
Pardon.
Sen yemek yapmayı biliyor musun ki?
Tabii ki. Çok güzel Kentucky yemekleri yaparım. Bugün yemekler benden.
Ha.
Ay.
Ay Allah'ım yarabbim. Çok yaşa der insan, çok yaşa.
Çok yaşa teyzeciğim.
Hadi giyineyim ben.
Yemekleri Jennifer yapmış. Hamara sevgilim benim ya.
Yapma ya. Nereden esmiş?
Ben hastanedeydim de bugün. Kızcağıza kaldı o işler.
Çok yaşa.
Mahvetti bu grip beni.
Ne?
Ha?
Sen hasta mısın? Uzak dur. Uzak dur, git git, bana bulaştırma sakın ya, git.
Aa, sanki çok meraklıydım ben de senin dizinin dibinde oturmaya.
Allah'ım! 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 Sus sus! Sus sus ya! Allah'ım üstüne yemeğe püskürüyor. Ey!
İlacımı içtim yatıyorum. Çok meraklıydım dibinizde durmaya. Yatıyorum ben.
Bir de sofraya sofraya tıksırıyor ya.
İlk yemek geldi.
Eline sağlık aşkım.
Eline sağlık da.
Hı.
Nedir bu?
Brokoli püresi. Yanına köfte de yaptım. Hem de vegan köfte.
Vegan mı?
Hı hı, vegan.
O ne demek?
Etsiz demek abicim.
Dur dur yeter.
Etsiz köfte olmaz ki.
Ha.
Ben et yemiyorum da.
Ama biz yiyoruz.
Bunu da yiyin. Kesin beğeneceksiniz. Hemen getiriyorum.
Babam. Hı.
Abla, sen yemiyor musun?
Ay. Yok, size afiyet olsun. Ben bunun yaptığı yemeğe elimi sürmem.
Baba ne yapıyorsun ya?
Çok koymuş oğlum, çok koymuş ya.
Sen ye bari, ayıp ya.
Tokum ben, tokum.
Kız o kadar uğraşmış, ne olur ye ya. Bak ye, yersin bunu ya.
Tamam tamam, ayıp etmeyiz. Bir tadına bakacağız artık mecbur. Keşke dışarıda yiyip gelseydim ya. Etsiz de nasıl doyacağız bilmiyorum yani.
Köfte de geldi. Haydi afiyet olsun.
Tamam tamam kızım, tamam, çok teşekkür ederim.
Bir tane daha.
Yeter yeter yeter.
Tamam.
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 Güzel güzel.
Hadi gel bakayım, gel gel.
Geç kızım, geç.
Sabahtan beri bekliyorsun.
Çekiyorum. Tamam, teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Rica ederim abicim.
Teşekkür ederiz.
Tekin 5 dakikayı alıyoruz sahneye. Hazır mısın?
Midem ağzımda, çok fenayım ya.
Ne oldu Tekin'e? Hasta galiba. Bir bakalım en iyisi. Tekin, iyi misin?
Senin de miden bulanıyor mu?
Hem de acayip. Niye böyle olduk ya?
Kusacağım galiba.
Başkomiserim. İmzanız eksikmiş.
Ver.
Efendim? İyi misiniz başkomiserim?
Ay ne oldu?
Başkomiserim.
Aa, ne oluyor? Bir şey mi oldu? Ne oluyor?
Tansiyonunuz normale dönüyor. Serumlarınız bittiği zaman biz yine geleceğiz kontrole.
Şş, çocuklar iyi misiniz?
Midem ağrıyor.
Çok fenayım ben ya.
I'm so sorry. Gerçekten çok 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 özür dilerim.
Olsun aşkım, senin ne suçun var ya?
Bak hala toz kondurmuyor kıza geri zekalı. Oğlum sevgilin hepimizi hasta etti lan, hasta hasta, şu halimize bak lan.
Ben de yedim aynı yemekten. Bana niye bir şey olmadı?
Midesizsin diye olabilir mi ha? Şu anda sesli düşünüyorum. Ayrıca vegan köfte nedir ya? Yemek mi kalmadı yani?
Söz veriyorum. Bundan sonra vegan yemek yok. Ben de başka yemek yaparım.
Allah'ını seversen yapma. Hatta mutfağa bile yaklaşma.
Yine en akıllınız ben çıktım. Elimi sürmedim bunun yaptığı yemeğe. Bak sapasağlamım.
Ay, Tekin.
Efendim baba?
Bir kendime geleyim.
Ha.
Seni çok pis döveceğim oğlum, haberin olsun. Yok yok yok, tamam iyiyim.
<laughs> Ne ara zehirlendin ya? Niye haberimiz olmadı? Geçmiş olsuna falan gelirdik ya.
Sen geçmiş olsuna falan gelmezsin ki. Makara yapmaya gelirsin. Orada <laughs> diye gülüp asabımı bozacaksın.
Gülünmeyecek gibi muzda ya. Kız yemek yapacağım diye katliam yapmış neredeyse.
Yeter be. Yeter. Pişman etme anlattığıma. Hem bitti gitti, büyütecek bir şey yok. Midemizi yıkadılar, yolladılar.
İyi bari.
Look anacığım look bak look. Yavaş yavaş yedire yedire böyle kağıt gibi olacak incecik. Şöyle arada un atacaksın. Ha çok yaptın çok. Al onu. Al. Ha.
Öf, nerede bu ya? Ara ara beynim döndü ha. Teyze!
Of! Bağırma oradan. Gel şurada söyle.
Ya teyze!
Yavaş.
Siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Yavaş.
Teyzemle Jennifer börek açıyorlar.
Hadi ya.
Ya.
Böreğin bundan haberi var mı?
Ha, çok komik.
Aman bana ne ya? Üf. Teyze ya yeni aldım beyaz bluzu yıkadın mı sen?
Yo, dokunmadım hiç.
Nasıl dokunmadın? Ne demek dokunmadım ya? Hiçbir yerde yok, bulamıyorum ama.
O fişim var. Ay iyice tozuttu bu da. Hadi sen yap bakayım nasıl yapıyorsun. Hadi. Ha.
Oh my God, it's too difficult.
Difficult tabii. Canına okudun hamurun. Bırak.
Teyze kolay bir şey öğretseydin ya. Nasıl börek açsın bu kız ya?
Öğrensin çocuk. Oğlumuzu veriyoruz o kadar. Acık eli alışsın.
Tekin.
Maşallah.
Ha.
Hah.
Tekin.
Ha?
Sor bakayım benim bluzumu bu mu almış?
Kim? Jenny mi?
Kız niye alsın senin bluzunu?
Oğlum sen sor.
What's the problem?
It's the problem.
Canım one minute, one minute. Abla, sen benim sevgilimi neyle suçluyorsun?
Ya belki onun eşyasının arasına karışmıştır. Soruversen de ne olur?
Ya. Did you take her t-shirt?
No. Why would I do that?
Ha?
Ah. Aldı mı cevabını?
Ya bırak, sinsi sinsi bakıyor. Bu kız geldiğinden beri ben hiçbir şeyimi yerimde bulamıyorum. Ay tesadüfe bak ki dün de gömleğim kayboldu. Aa, bak aldıysa söylesin. Kızmayacağım. Hafif yolar bırakırım beni biliyorsun.
Abla. Ya senin paçavra giysilerini mi kaldı bu kız? Daha neler ya?
Bana.
Allah Allah.
I don't have your stuff.
Ya bırak ya. Yalnız benimle böyle ağzını ya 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 konuşmasın ama benimle.
Yani.
This is Turkey.
Abla.
I am Zeliha Çoban.
Abla.
Kendimi tanıtacağım. Bak ona göre bak.
Abla.
Be smart.
Ayıp, ayıp bak.
Be smart.
Ya saçmalama abla.
Biliyorsun ne demek istediğimi, be smart.
Yok bir şey, yok, yok bir şey.
Seni dağıtırım. FBI gelse toplayamaz.
Ne oluyor lan burada? Delirdiniz mi siz ya?
Akşam börek var baba. Onunla uğraşıyoruz da.
Ha. Hadi ya.
Of.
O neli?
Ispanaklı peynirli. Ay.
Zeliş kızım. İyi miyiz?
Yok ben iyiyim gerçekten.
Güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.